Merhaba arkadaşlar, AYT Fizik'te modern fiziğin teknolojide uygulamalarında yarı iletken teknolojilerine bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım videoya başlayalım. Yarı iletken teknolojisi, yarı iletkenlerin özelliklerinin araştırılmasında ve bu özelliklerin kullanılarak cihaz ve sistemlerin geliştirilmesinde önemli bir yer tutmaktadır. Isı enerjisini doğrudan elektrik enerjisine çevirmekle ilgili çabalar yarı iletkenlerin özelliklerinin araştırılmasına öne çıkartmıştır. Yarı iletken maddeler elektroniğin vazgeçilmez malzemeleri arasındadır. Elektronik cihazlar her geçen gün daha hızlı, daha küçük ve daha düşük maliyetli olmaktadır. Elektrik iletkenliği bakımından iletken ile yalıtkan arasında kalan maddelere yarı iletken maddeler denir. Normal durumda yalıtkan olan bu maddelere ısı, ışık, elektriksel gerilim ya da manyetik etki gibi dış etkiler uygulandığında iletken hale geçer. Uygulanan bu dış etkiler kaldırıldığında ise tekrar yalıtkan duruma döner. Yarı iletkenler bu özelliklerinden dolayı elektroniğin ve teknolojinin gelişmesinde önemli bir yere sahiptir. Silisyum, germanyum ve bazı organik bileşikler yarı iletken maddelere örnek verilebilir. Yarı iletken maddelerin içerisinde çok az miktarda uygun atom katılmasıyla elektriksel özellikleri önemli ölçüde değiştirilir. Bu şekilde N tipi ve P tipi yarı iletkenler elde edilir. Yarı iletkenlerin 4 adet değerlik elektronu da vardır arkadaşlar. Burada silisyumu görüyorsunuz. N tipi yarı iletkenlere baktığımızda yarı iletken içine son yörüngesinde 5 elektron bulunduran arsenik ya da bizmut, fosfor ve antimon karıştırılırsa arseniğin 4 elektronu komşu elektronlarla kovalent bağ yapar. Bir elektron boşta kalır. Serbest hale geçen 5. arsenik elektronu kristal yapıda madde içinde dolaşır. P tipi yarı iletkenlerde de yarı iletken içine son yörüngesinde 3 elektron bulunan indiyum ya da galyum, bor, alüminyum karıştırılırsa indiyumun 3 elektronu komşu elektronla kovalent bağ yapar. Yarı iletkenin elektronlarından birisi bağ yapacak indiyum elektronu bulamaz ve dışarıdan elektron almak ister. Elektrona ihtiyaç olan yer yani oyuk boşlukla ifade edilir. Oyuk her an elektron çekmeye uygun durumda olduğundan pozitif yüklü olarak kabul edilir. Oyuk yönünden zengin, elektron yönünden fakir olan bu tip karışıma da P tipi yarı iletken denir. Yarı iletken malzemelerin teknolojideki önemi. P tipi ve N tipi maddeler yalın halde elektriksel işlevleri yerine getiremez. P ve N tipi malzeme bir arada kullanılırsa PN eklemi adı verilir. PN birleşimi elektronik alanda devre elemanlarının yapımında kullanılır arkadaşlar.
Diyot, tek yönde elektrik akımını ileten devre elemanıdır. Diyotun P kutbuna anot, N kutbuna da katot adı verilir. Genellikle alternatif akımı doğru akıma dönüştürmek için doğrultucu devrelerde kullanılır. Bu nedenle diyotlara doğrultmaç da denir. PN yarı iletken malzemeleriyle farklı tip diyotlar elde edilir. Oluşturulan farklı tipteki diyotlar genel olarak aynı temel prensipte çalışır. Mesela burada da anot katot, yani diyotların hani görsellerini vermiş. Anot tarafı P, katot tarafı da N kutbu olarak seçilmiş. Transistör, akımı ya da gerilimi yükseltme özelliğine sahip, akımın geçip geçmemesi yönüyle anahtarlama görevi yapan yarı iletken malzemelerden meydana gelmiş elektronik devre elemanıdır. Çok az enerji harcayan transistörlerin üretimi kolay ve maliyeti düşüktür. Teknolojinin en önemli devre elemanlarından olan transistörler bilgisayar teknolojisinin temelinde yer alır. Her geçen gün kullanım alanları artan transistörler, günlük hayatın vazgeçilmezi olan cep telefonları, bilgisayarlar ve tüm elektronik devrelerde kullanılmaktadır. Elektrik sinyallerini yükselten elektronik devreler olan amfiler ve araç antenlerinde kullanılan transistörler sayesinde düşük elektrik sinyalleri yükseltilerek daha güçlü hale getirilir. LED, elektrik enerjisi tüketiminde önemli bir paya sahip olan aydınlatma, enerji üretimi açısından üzerinde durulması gereken bir noktadır. Aydınlatma denildiğinde LED'ler akla gelmektedir. Elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştüren yarı iletken devre elemanlarına LED denir. LED'ler diğer aydınlatma sistemlerine göre daha uzun ömürlü, daha sağlam, küçük boyutlu olmaları ve imalat maliyetlerinin de daha düşük olması sebebiyle tercih edilmektedir. LED'ler hesap makinelerinde, ışıklı panolarda, genel amaçlı aydınlatmalarda, uzaktan kumandalarda, TV, bilgisayar, cep telefonu ekranlarında ve kızılötesi ışık yayan aletlerde kullanılmaktadır. LED'ler düşük gerilimle çalıştığından ekonomiktir. Filamanlı ampullerin ömrü yaklaşık 1000 saat iken LED'lerin ömrü 50.000 ila 100.000 saat aralığındadır. Birden fazla LED birleştirerek çok güçlü ışık elde edilebilir. LED'lerin tersi olarak ışık enerjisini elektrik enerjisine çeviren devre elemanlarına fotodiyot denir. Fotodiyotlar hırsız alarm sistemlerinde, TV, müzik seti gibi cihazların uzaktan kumanda aletlerinde, otomatik açılır kapanır kapı sistemlerinde ve otomatik çalışan gece lambalarında ışık algılayıcısı olarak kullanılmaktadır. Üzerine düşen ışık yoğunluğu arttırıldığında direnci düşen devre elemanına fotodirenç denir. LDR. Fotodirençler aydınlatma sistemlerinde kullanılmaktadır. En sık uygulama alanı ise sensör lamba sistemleridir. Yine dış kapı zillerinde bulunan buton aydınlatma devresinin içinde fotodirenç vardır diyeceğiz.
Güneş pilleri. Güneş pilleri üzerine düşen ışık enerjisini iç fotoelektrik etkileşim sonucunda elektrik enerjisine çeviren sistemlere denir. Güneş pili fotovoltaik pil olarak adlandırılır. Güneş pillerinde yarı iletken maddeler kullanılır. Güneş pilleri N ve P tipi plakaların üst üste gelmesiyle elde edilir. Tabakalar üzerine güneş ışığı düşürüldüğünde ışığın enerjisiyle N tabakasından P tabakasına elektron geçişi sonucu elektrik akımı meydana gelecektir arkadaşlar. Günlük hayatta geniş bir kullanım ağına sahip fotovoltaik panellerden güneş arabaları, sokak aydınlatma sistemleri, yapay uydular, güneş enerji şarj istasyonları, GSM baz istasyonları, trafik ışıkları, deniz taşıtları gibi birçok alanda yararlanılmaktadır. Türkiye, coğrafi konum bakımından güneş enerjisi kullanımının uygun olduğu bir ülkedir. Türkiye'nin birçok bölgesinde kurulmaya başlanan güneş tarlaları ile enerji gereksiniminin bir kısmı karşılanmaktadır. Bu durum Türkiye'nin enerji bakımından dışa bağımlılığı azaltmaya hizmet eder. Süper iletkenler. Elektrik santrallerinden üretilen elektrik enerjisinin üretimi ve dağıtımı sırasında elektrik şebekesinde kullanılan tellerin direncinden dolayı amaç dışı ısıya dönüşen elektrik enerjisi oldukça fazladır. Elektrik akımı iletiminde kayıplar azaltılırsa ciddi tasarruflar elde edilir. Böyle bir iletim ancak direnci sıfır olan malzemelerle mümkün olur. Belli bir sıcak değerinde elektrik akımına karşı direnç gösteremeyen maddelere süper iletken madde denir. Süper iletkenlik herhangi bir iletkenin elektrik direncinin kritik bir sıcaklık, yani süper iletkenliğe geçiş sıcaklığı ve kritik bir manyetik alan altında tamamen ortadan kalkmasıdır. 1908 yılında Heike Onnes sıvı helyumu kullanarak metallerin elektriksel dirençlerinin düşük sıcaklıklarda değişimini araştırmaya başladı. 1911 yılında sıvı helyum ile kritik sıcaklık olan Tc olarak belirlediği 4.2 Kelvin sıcaklığına kadar soğutulduğunda cıvanın elektriksel direncinin ölçülemeyecek kadar küçük bir değere düştüğünü gözlemledi. Daha sonra yapılan ölçümlerde bu değerin sıfır olduğu anlaşılmıştır. Sonraki yıllarda yapılan bilimsel çalışmalarda 1913'te mesela kurşunun 7,2 Kelvin, 1900 yıllarda da niobiumun 9,2 Kelvin süper iletken olduğu keşfedildi. Altın, gümüş, bakır gibi sıradan fakat iyi bir direnci sıcaklığı düştükçe azalır. Fakat sıcaklığın mutlak sıfıra yaklaştığı durumlarda bile direnç sıfır olmaz. Süper iletken malzemelerde ise sıcaklık belli bir değerin altına düştüğünde malzeme süper iletken duruma geçer.
Bir elektrik akımı süper iletken malzemenin içinde hiçbir kaynaktan güç almaya ihtiyaç duymadan akmaya devam edebilir. Bilinen süper iletkenlerin birçoğu alaşım ve bileziklerdir. Süper iletkenlerin sıfır direnç göstermelerinin yanı sıra yakınlarında bulunan herhangi bir manyetik alanı dışlamaları da ayırt edici özelliklerindendir. Bir mıknatıs kritik sıcaklığın altında bulunan bir süper iletkeni ters kutuplu bir mıknatıs gibi iter. Manyetik alanın süper iletken yapı içerisinde dışlanması olayına Meissner olayı bilinmektedir. Bu dışlama uygulanan manyetik alan çizgilerini süper iletkenin yüzeyinden birbirine daha yakın hale getirerek süper iletken içerisinden uzaklaştırır diye söyleyeceğiz. Maglev treni. Maglev treni süper iletken maddelerde görülen manyetik itme kuvveti Meissner etkisi ile havada asılı kalır. Bu trende motor yoktur. Bu trenler elektromıknatıslar yardımıyla hareket eder. Maglev treninin içinde hareket ettiği kanalın yan taraflarında ve trenin tabanında yan yana dizili elektromıknatıslar vardır. Tren oluşan bu manyetik itme kuvvetiyle raya temas etmeden hareket eder. Böylelikle sürtünme sonucunda oluşan enerji kaybı en aza indirilmiş olur. Maglev trenleri ile 500 km/saat hıza ulaşılmıştır. Bu hız büyüklüğü neredeyse bir uçağın ortalama uçuş hızına yakındır diye söyleriz. Parçacık hızlandırıcılar. Parçacık hızlandırıcılar yüklü parçacıkları elektrik alan kullanımı ile yüksek hızlara çıkaran, manyetik alanın kullanımı ile demet halinde tutan düzeneklerdir. Parçacık hızlandırıcılarda kullanılan manyetik alanın çok güçlü olması için süper iletkenlerden yararlanılır. Parçacık hızlandırıcılarının başta nükleer fizik ve temel parçacık fiziği deneyleri olmak üzere malzeme fiziğinden X ışınlarına, çevre atıklarının etkisiz hale getirilmesinden nükleer atıkların temizlenmesine, toryuma dayalı nükleer santrallerden biyoteknoloji ve nanoteknolojiye kadar birçok alanda kullanımı vardır.